AKBANK emekli promosyonu ne kadar? AKBANK emekli promosyonu emekli maaş müşterileri tarafından araştırılıyor. Özel bankaların emekli promosyon ödemeleri yüksek bedellere çıkarken, emekli maaş müşterileri AKBANK emekli promosyonu konusunda detayları merak ediyor. AKBANK emekli promosyonu merak ediliyor. Özel bankaların promosyon ödemesi kamu bankalarına göre oldukça yüksek olurken, bu promosyon miktarları emekli maaş müşterilerini özel bankalara yönelmesine neden oluyor. AKBANK emekli maaşını taşıyan müşterilerine peşin promosyon ödemesi yapıyor. S S K, Bağkur veya emekli sandığı emekli maaşını Akbank'a taşımak isteyenler, üç yıl boyunca maaşlarını Akbank'tan almayı taahhüt ederek yedi bin T L'ye varan promosyona ek olarak kampanya dönemi içerisinde, verilecek en az iki O F Ö talimatı karşılığında iki yüz elli T L ve ilk kez Axis veya Wings sahibi olacak S G K emeklilerinin, toplamda bin iki yüz elli T L ve üzeri harcamalarına iki yüz elli T L olmak üzere toplam beş yüz T L çip para fırsatından yararlanabilirsiniz. AKBANK emekli promosyonu almak isteyen müşterilerin promosyon ödemesinden faydalanabilmesi için maaş ödemelerini Akbank'tan alacaklarına dair başvuruda bulunmaları gerekiyor. AKBANK emekli promosyonuna ilişkin başvurular şubeler, internet şubesi, AKBANK Mobil, A T M'ler, S M S ve müşteri iletişim merkezi aracılığıyla yapılabiliyor. Yeni emekli olacak müşteriler, maaş ve ikramiyelerini Akbank'tan almak istemeleri halinde, emekli sandığından emekli oluyorsanız, çalıştığınız kuruma vereceğiniz emeklilik dilekçesinde maaş ve ikramiye ödemeleri için banka tercihinizi AKBANK olarak belirtebilirsiniz. S S K veya Bağkur'dan emekli oluyorsanız, E-Devlet üzerinden veya S G K İ, ilçe müdürlüklerine emeklilik başvurusunda bulunurken, dolduracağınız tahsis talep ve beyan taahhüt belgesinde maaşınızın yatırılacağı banka tercihini AKBANK olarak belirtebilirsiniz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.